Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bir Viking Rise videosuyla daha beraberiz. Bu videomuzda Birlik Tapınağı'na saldırıyoruz. Birlik Tapınağı'nı almaya çalışıyoruz. Üçüncü seviye bir Birlik Tapınağı'na saldıracağız. Çünkü bunu defalarca denedik. Bir iki defa, üç defa denedik. Ee, organizasyonsuz, yani katılım birazcık fazla değildi saatten dolayı. Çünkü yabancı oyun, yabancı arkadaşlarımız da var aramızda oynayan. Onlarla saati bir saati belirleyip o saatte tekrar saldırmaya karar verdik. Ee, Birlik Tapınağı'na bu sefer çok güzel organize olarak girdik. Ve e, üçüncü seviye Birlik Tapınağı'ndan sonra dördüncü seviyede iskeleyi almamız gerekiyor ki K V K'lar başlasın ve krallığımızı ilan edelim. Zaten birinci sıradaki bir klanız. Şu anda e, inanılmaz derecede aramızda, yani ikinci, üçüncü klanla aramızda inanılmaz derecede bir uçurum var. Yani büyük bir ihtimal sunucunun kralı biz olacağız. Sunucu hani bizim olacak büyük bir ihtimal. Ee, yani büyük bir ihtimal demeyelim de yani bu gidişte bizim olacak
Duydum. Tamam tamam. İnandım inandım tamam. E, görüyorum hareketlerini.
diyelim. Çünkü e, dediğim gibi çok e, uçurum var artık ikinci, üçüncüyle ve dördüncü seviye, yani birlik, üçüncü seviye birlik tapınağını eğer alırsak bizden başka alan olmayacak. Dördüncü seviye e, iskeleye gideceğiz ondan sonra. Gördüğünüz gibi bayağı bir e, kalabalığız. Bu sefer çok güzel organize olduk. Bayağı güzel organize olduk. Dediğim gibi aramızda yabancı arkadaşlar da olduğu için bir saat belirlememiz gerekiyor ve onlara da e, o saatte oynamamız gerekiyor. Birlik Tapınağı da diğer sunaklar gibi dört kapıdan oluşuyor ve o dört kapıyı da tutmanız gerekiyor. Çünkü şu anda gördüğünüz rally Birlik Tapınağı'na saldırdığında etraftan gelecek yaratıkları da sizin rally'yi o yaratıklara korumanız gerekiyor. Yani o yaratıkların rally'ye gitmemesi gerekiyor. Ve kapıları tutmanız gerekiyor. Dört kapı var dediğim gibi, her kapıyı tutmanız gerekiyor. Biz sağ alt kapıyı aldık. Şimdi bir iki üç vuruştan sonra biliyorsunuz ki canavarlar spamlanıyor. Ortada zaten rally'nin arkasında bir boss spamlanacak ki o sürekli spamlanıyor. Bir yandan ona vurmanız gerekiyor. Bir yandan kapıları korumanız gerekiyor. Bir yandan kapıdan gelen canavarları e, korumanız gerekiyor. Şu gördüğünüz gibi şu anda e, canavarlar bizim kapıdan gelmeye başladı. Bizden iki kişi geliyor. Yani iki canavar geliyor. Pek kalabalık değil ama diğer kapılar bayağı kalabalık. Böyle rally'yi korumanız gerekiyor sizin de e, dış taraftan gelen yaratıklardan. Aynı zamanda da rally'nin arkasında bir boss var ve sürekli spamlanan bir boss. Rally'yi de o boss'tan korumanız gerekiyor. Bu yaratıklardan da boss'tan da korumanız gerekiyor. Yani aslında çok iyi organize olmanız gereken bir e, olay.
Ama Viking Rise, e, yani videoların izlenmesinden gördüğüm kadarıyla birazcık oyuncu kaybetti. Oyuncu kaybetmesinin sebebi de biliyorsunuz bizler birazcık strateji oyunlarına maalesef ki ön yargılı davranıyoruz. Ön yargılı bakıyoruz. Yani en fazla yeni çıkan bir oyun olduğu zaman hemen ona koşuyoruz. Koşa koşa gidiyoruz ama o da zaten on beş yirmi gün, yirmi gün sonra o da bitiyor. İşte kaynak mı toplayacağız? İşte bina yükseltmeleri üç gün dört güne çıkıyor. E strateji oyunu oynuyorsun kardeşim. Yani ne bekliyorsun ki strateji oyununda? E, mobil oyunlarda oynanan oyunların zaten e, çoğu M M R P G, e, F P S oyunlar. E, strateji oyunların kitlesi farklı. E, strateji oyun altyapın yoksa e, zaten hiç bulaşma. Bulaşma ki insanları da böyle şey sinirlendirme, ne bileyim şey yapma. Ya geliyorsun klana, e, oynuyorsun oynuyorsun çok güzel. on gün, on beş gün, on beş gün sonra haber vermeden işte selam sabahı keserek birden böyle hop e, teleport olup gidiyorsun diyeyim açıkçası. Yani e, strateji oyunu oynuyorsun arkadaşım. Yani bunda bu olayın belli. Araştırma yapacaksın, binanı yükselteceksin. İşte ne bileyim e, etkinlik şu anda burada da bizim kapıdan çok inanılmaz e, çok geliyorlar. Hatta birazdan yazacağız işte e, klan chatine bizim buradan çok yoğun geliyorlar, bize destek atın falan diye. Üçüncü seviye canavarları kesmesi artık maalesef ki zorlan-, e, zorlaşıyor. Burada artık yazıyoruz hani bize destek gönderin diye. Gördüğünüz gibi bayağı kalabalığız. Çok güzel organize olduk bu sefer. Bu sefer artık e, yani burayı almaya karar verdik. Dedik ki burayı alacağız. Ondan sonra da artık dördüncü iskeleye gideceğiz. Dördüncü iskeleyi de aldıktan sonra hani K V K'lar başlayacak. Ortadaki e, ana kaleyi alıyorsunuz ve krallığınızı ilan ediyorsunuz artık sunucuda. Hani sunucunun kralı oluyorsunuz. Büyük bir ihtimalle zaten şimdi klan sıralamasına bak- bakarsanız lideriz ve altımızdakilerle inanılmaz uçurum bir fark var güç olarak. E, büyük bir ihtimal sunucu bizim olacak. Dördüncü iskeleyi de aldıktan sonra zaten hani, e, öbür klanlar da dördüncü iskeleyi biz aldığımızda salacaklar büyük bir ihtimal. Çünkü artık hani, e, üçüncü seviye birlik, e, kulesini alan bile yok şu anda bizden başka. Biz burayı alıyoruz. Hani bizden başka birlik kulesi alan yok. Birlik sunağı diyeyim, birlik kulesi diyorum. Bir de yani iyileştirme benim şu anda iki günlük, üç günlük falan. Videoyu da birlik tapınağında bitirelim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, abone olursanız çok sevinirim. Abone olmadan izlenmem o kadar yüksek ki. Yani abone olursanız çok mutlu olurum. Ee, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olup yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.